Yepyeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
All troops deployed. These people are so boring.
Evet, Popol ve Kupa ile birlikteyiz. Bayağıdır oynamadığım bir nişancıydı kendisi. Dedim bir Popol ve Kupa oynayayım, bakayım karşımızda kim var? Harley. Şimdi nişancı karşısında böyle büyücü olduğu zaman birazcık afallıyor hero.
Good game. Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Şunu birazcık darlayalım. Alev atışı atıyor, bak bak. Burada alev atışı atmak ne oğlum ya?
Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you. First blood.
Ah Franco'm, ah olsun, tamam hadi. Canın sağ olsun.
Kupa is Papa's best friend and only friend.
Bu Franco bildiğimiz Franco değil. Franco'ya bir şeyler olmuş. <laughs> Neyse, güzel oynadı. Tebrik ederim. En azından adamı düşürdük.
Ha! Yo, yo! Time to beat them up, Koopa!
Şuraya da bir tane koyalım. Görüşümüz olsun yani. Burada görüşler önemli.
Go, Koopa!
MS var ya. Bugün oyunda çok MS var, bilmiyorum.
What are you laughing at?
Aha geldi.
I am the bravest boy in Northern Vale.
Vurduma vurma.
They are gonna be so impressed, aren't they, Koopa?
Aa, base atmamışlar.
An enemy has been slain.
Lan gitti zannettim şeye oraya geri çekilmiş. Ana.
You know what?
An enemy has been slain.
Carrying four fools to victory isn't easy.
Sıkıştım kaldım gibi. Neyse, base atacağız.
An ally has been slain.
Oğlum adamların sanki ormancısı Eudora mübarek, bu ne ya? Ayıptır ya. Ah be abi. Bak şimdi adamı kestik, adamla eşit golddayız kuleye vurduğu için. Oğlum azıcık dikkat midden. Mid'e dikkat.
Go, Koopa!
Görüşler de gitti hep. Adam 4 seviyedir şu an tahminimce. Tekler beni. Kurdu ele geçirirse.
Launch attack!
Ele geçirmezse daha doğrusu. Çalının içine, çalının.
Rise up, Koopa!
Şuraya vur, şuraya. Aa gitmiş.
Attack!
Go, Koopa! Yo, yo!
Güzel, mid'e gitmiş.
Time to beat them up, Koopa!
Good game.
Eudora da aşağıda. Oğlum koru şunu şeyi, Harley'e bir ezükle.
Don't go away! Our game isn't over!
The enemy has slain the turtle.
Uh-oh.
Harley çok çakal.
I'm running out of pranks to play.
Dolaştığı yerlere bak, şuraları komple şiirledim. Şuradan gitmiş. Buradan gelseydi bir ısırık atardım ona. Ama olsun. Böyle de döveriz. Çıkmıyor.
These people are so boring!
Adam çıkmıyor dayı.
Ult is ready.
Don't move, don't move! I'm aiming my spears at you!
Şimdi kurtla biraz dip dibe olmak lazım ki.
Go, don't mess with Popol!
You have slain an enemy.
Koşun lan. Neyse koşmayın lan, geri gidin. Kuleyi alalım. Gelin lan. <laughs> Gelin lan buraya gelin. Kuleyi alalım lan, gelin.
You just blocked my way, dum-dum Koopa!
Güzel alacağız gibi maçı.
Launch attack.
Go, Koopa!
Abi hiçbir zaman şu hero'ya umutsuzlukla başlayanlardan olmadım ya. Tamamen saldırı hızı odaklıyım abi.
They are gonna be so impressed by us, aren't they, Koopa?
You destroyed a turret.
Aha.
What are you laughing at? I am the bravest boy in Northern Vale.
Adam iyi çekti de vuramadık ki. Gel şuraya, gel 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 gel. Güzel, redler de gitti. Tertemiz red abi, beleş red.
Koopa is Catboy's best friend and only friend.
Şurada bir pusuya yatalım. Gelen olur mu? Eudora geliyor gibi.
Don't mess with Popol!
Uf, vurduğum hasara bak.
Don't go away!
Oh.
Our game isn't over!
Ay. Oğlum ne oluyor lan? Bütün hasarı biz yedik. Bu Popol'e bir şeyler olmuş. Bütün hasarı yedik ya. Gir abi şuna gir, tamam gir. O şansını kullandı, gir.
An ally has slain the
Bu kadar.
Ult is ready.
turtle.
They are gonna be so impressed by us, aren't they, Koopa?
Sanki çaldılar, dikkat et. Digi orada lan, gitme. Eudora da orada olabilir.
Don't move! Don't mess with Popol!
You have slain an double kill.
Oy oynadık he. Kardeşim saldırı hızı ki.
What are you laughing at? I am the bravest boy in Northern Vale.
Bir base atayım. Çok temiz hasarlar verdik bu arada. Karambolde adamlar felç geçirdi. Harbi sağlam büyük karambole girdiler arkadaşlar. Halley bitti zaten. Halley daha bu saatten sonra maçı falan alamaz aga.
An ally has been slain.
Oy bizim adama neler yaptılar öyle. Benim şeylere bak, sıralanmış şöyle.
Okay.
Bir tanesini şu arkadan çekelim, şuraya atalım. Gusyon musyon gelir, bir şey olur.
You know what?
Evet, ikinci itemimiz aha Halley geliyor.
Carrying four fools to victory isn't easy.
Bir de şöyle geçelim.
An ally has been slain.
Don't mess with Popol!
Hadi ya. Ulan ya. Adam ya. Bana pusmuş.
Oh,
Ult is ready.
Adamı teklerim diye düşündüm. Adam beni tekledi. Moruk ulti bile basana kadar gitti zaten oyun. Kötü oldu bu be.
Killing spree.
Tüh be. Harley teklemeye başladı.
Has been slain.
Ona göre dikkat etmemiz lazım.
these people are so boring.
Şu Freya'yı da tekleriz. O da kolay. Bir Athena mi alsam acaba? Eudora, Harley.
You don't mess with Popol!
Tamam geri abi.
What is Popol's best friend?
Excellent work.
Bu galiba şey almış. Antik zırhla başlamış.
Your team destroyed a turret.
Şöyle bir görüş çekelim. Turtle yukarıda kaldı ama.
Ult is not ready.
Kuleye yararız ya.
Yo, yo, time to beat them up, Kupa!
An enemy has been slain.
Lan korktum.
Ally has been.
Ya ulan.
You have been.
Harley de soldan gelmiş. Bana çıkıyor zannettim Eudora. Korktum, fiskeye bastım. Arkadan Eudora geldi. Bu benim bahtım kara arkadaşlar.
Thank you.
Fazla gaza geliyoruz. Fazla gaza geliyoruz da ondan oluyor bak. Pusacağız. Bundan sonra full pusu. Babaanne pususuna devam aga.
Ult is not ready.
Geliyorum, bekleyin. Ya Eudora ve Harley çok rahat nişancı tekleyebilecek iki şampiyon bu karakterler.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Kötü bir ulti.
What are you laughing at? I am the don't mess with Popol!
E ne oldu? Ultini açmak zorunda kaldın.
Our turret has been destroyed.
E ne oldu? Ah ne oldu?
You have slain an enemy. Launch attack.
Böyle şeylere gerek var mıydı? Bence yoktu. Sen bir git bakayım kuleye al.
You destroyed a turret.
Sonra geri gel. Şuraya bir vurayım bakayım.
Ult is ready.
Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you.
Request backup.
Aga dikkat edelim.
Ult is not ready.
Go, Kupa!
You have slain an enemy.
Çok güzel. Oy ne güzel çaldın lan Franco. Bir dubul yaptığın yere.
Okay.
Dombili dombili göbeği yere vurdu, kill aldı adam. Helal olsun kardeşim.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Lord'a başlayalım isterseniz, hızlı keseriz. Harley nerede?
You know what? Carrying four fools to victory isn't easy.
Let's get the turtle. An enemy has been slain.
Yo, yo! Time to beat them up, Koopa!
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Don't mess with Popol!
Oğlum o kadar tutan varken oraya girilir mi lan? Deli manyak. O değil de şey hasar yemiyor ya. Digi digi. Digi hiç hasar yemiyor moruk.
Don't go away!
Adama gram demeye çatamıyorum şu an.
Our game isn't over!
Yani bırak umutsuzluğu abi, direkt canavara dön. Direkt canavara döndüm. Digi'ye vuramıyorum bir türlü, hasar yemiyor.
Koopa is Popol's best friend and
Not ready.
Ulti Lord'u 12 yapsak.
only friend.
Herkese hasarım okey.
They are going to be so impressed
Digi'ye yok, yemiyor. Al işte, hop geldi, öldüm. İşte bundan korkuyordum aga.
by surprise.
Bu yani olay bu, tamamen bu ya.
Kill.
Eudora. Tam nişancı katilleri. Hani Lancelot falan dojlar onları şey yapar da.
Down. An ally has been slain.
Öldü o.
Initiate retreat.
Silvan'ı hiç fightlarda görmedim. İlk ekranında bir küfürleştiler galiba, onunla alakalı olabilir.
You just blocked my way, dum dum Koopa.
Ama muhtemelen %90 onunla alakalı. Bir de Silvanna'yı da şey yapmış orada. Bak Silvanna da red almaya çalışıyor.
Retreat.
Silvanna salar mısın kankam? Böyle hainlik yapma be, sal.
Boring.
Abi Eudora için son item bir normalde umutsuzluk alacaktım ama.
I'm running out of pranks to play.
Request backup.
Go, Koopa!
Our turret is under attack.
Büyücü hasarları fena ya.
Okay.
They are going to be so impressed by us, aren't they, Koopa?
Lord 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 attack the Lord.
Attack the Lord. An ally has attack the Lord.
Abi gel gel gel, toplan. Toplan toplan toplan.
Request backup.
Gel bırak oraya gel.
You just don't mess with Popol!
Let's get the turtle.
Öyle bir yardım ki Lord'u gel.
Koopa is
Onlar gelene kadar öldürürüz gel oh.
and only friend.
Ally has slain Lord.
Ama mis gibi ya.
Go, Koopa!
You have slain an
Bir Athena aldım mı tamamdır abi. John da varmış lan rakipte. 4 AP rakip. Harbi 4 AP'ler. Aga Eudora girdi sol çalıya. Gören yok mu? Evet, tam önde.
Don't mess with Popol!
You have slain an enemy.
Adamsın.
Our turret has
Harley arkamda.
Don't go
Rahat ol Harley, rahat ol. Harley babaanneni emçükleriz, rahat ol. Gir abi Lord'la birlikte. Ya abi harita görmek var ya.
Triple kill.
Hayat kurtarıyor, hayat hayat.
Launch attack. Unstoppable.
Yani Savage sayalım biz bunu ya. Kankiler.
What are you laughing at? I am the bravest.
Good game.
Oyun da bitti. <laughs> Güzel videoydu.
Victory!
İyiydi iyiydi. Arkadaşlar şu sıralar tek video geliyor. Oha 18 puan ne lan? MVP yıldız artışı kartı sayesinde 2 kat mistik puanı kazandın. 18 ne ya? Çok güzelmiş bu MVP yıldız artış kartını çok beğendim. 18 puan verdi. MVP'yi de kapmışız. Şu sıralar tek video geliyor arkadaşlar. Hani iki video da yapmaya çalışıyorum ama elimden geldiğince ben herkese like atayım, gene haksızlık olmasın. Elimden geldiğince iki video yapmaya çalışıyorum. Ama şu sıralar yoğun olduğum için maalesef tek videoda geliyor arada bir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Yani yorumlarda görüyorum hala tek video niye atıyorsun falan diye ama maalesef ki arkadaşlar bizde de durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Yan kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.